Merhaba, benim adım Batuhan Bal. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün İletişim Departmanı'nda Dijital İletişim Başkanı olarak görev alıyorum. Ee, on bir yaşından bu yana sporun içerisindeyim. Önce futbol oynadım. Ee, daha sonra bazı nedenlerden ötürü maalesef bırakmak zorunda kaldım. Ancak e, spordan ve futboldan e, asla kopamadım. Şu anda da dijital iletişim yöneticisi olarak sporun içerisinde e, spora hizmet etmeye devam ediyorum. Aynı zamanda e, analist olarak da e, çalışmalarda bulunuyorum. Sporda biliyorsunuz ki istatistiğin önemi e, oldukça fazla son yıllarda. Kariyerime karar vermemdeki en önemli etken benim spora olan tutkumdu. Spordan asla vazgeçemememdi. Profesyonel bir sporcu olarak e, içinde yer alamasam da profesyonel bir yönetici olarak e, sporun ve futbolun içerisinde yer almak istedim. E, iletişim yöneticisi olarak Fenerbahçe'nin e, şu anda taraftarıyla ve medyayla olan iletişimini yönetiyor, e, kurguluyor ve dizayn ediyorum. E, analist olarak da futbolcuların e, maçlardaki, müsabakalardaki performanslarının istatistiksel olarak e, yansımalarına göz atıyorum. E, bu konuda bize teknoloji fazlasıyla yardımcı oluyor. E, ve teknolojinin nimetlerinden bayağı yararlanıyoruz. E, sizler de eminim spor alanında kariyer yapmak istiyorsunuz. Benim verebileceğim tavsiye öncelikle bu konuda eğitim veren üniversitelerin çeşitli sertifika programlarına e, yönlenmeniz. E, burada sertifikanızı aldıktan sonra spor kulüplerinde e, özellikle staj yapmak bence çok önemli. Çünkü işi sahada öğreniyorsunuz, pratiği öğreniyorsunuz. E, ona dikkat etmenizi e, ve önem vermenizi e, söyleyebilirim. E, bu projede çalışmalarından ötürü değerli arkadaşım Nagehan Baykan Avşar'a ve, ve sizlere başarılar diliyorum. Bence çok iyi bir e, alışma olacak. Herkesin başarılı olacağına yürekten inanıyorum. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum.